194'te de arada geçişler var. işte fa diyez, do diyez. Bunlara dikkat edelim. Bazen natural oluyor. Başında arıza yok zaten. Ee, çalışma stillerini vermiş yukarıda. Zaten yayları falan bağların hepsini göstermiştim. Ve bütün yayda işte çekerek iterek gösteriyor. Yine ben size örnekleyeyim isterseniz tek tek. Birincisini gösteriyorum. Ne yapıyor? Ön, ilk iki iki bağlıyor. İzmir tartımlarına. Gibi. İkincisinde ne yapıyor? İlk ikisini bağlayıp diğerlerini farklı bir şekilde yapıyor. Tek tek yapıyor yani. Detaşı. Üçte bunun zıttını yapıyor, tam olarak tersini, iki Dörtte ne yapıyor? Bu sefer dördünü birden bağlıyor. Tabi siz bunlar teker teker yani dört farklı şekilde çalıştıktan sonra. En son burada yazan neyse onu çalın. Şimdi ben size zaten direkt 194'ü çalacağım. Olması gerektiği gibi yani. arkadaşlar. Evet arkadaşlar 195'teyiz. Bakıyoruz hemen arızalarına. Ee, fa diyez, do diyez, sol diyez var. Dört dörtlük. Bu da la oluyor. Hmm, onun dışında Gelibolu etüdü. Öyle söyleyeyim yani sürekli 16'lık notalar var. Tabi biz öğrenci ve öğretmen var. Öğrenci olan kısmı çalıyoruz. Ee, burada iki farklı bir şekilde çalmaya göstermiş. Ee, Iki, iki farklı şekilde çalabilirsiniz. Yani önce bir 8 bağ yapmış, sonra 16 bağ yapmış. Onun da örneğini veririz, verelim yani. Ama başlamadan önce bir şey daha değinmek istiyorum. Ee, son ölçüde yani bitme bittikten işte bitti ölçü oluyor. O ölçüde şey var. Akor var arkadaşlar. Üste gördüğünüz gibi hangi akorlar onlar? La, mi ve e, boşta la yapıyor. Yani şu la zaten mi ve la'ya basıyoruz. İkisine ortasına basıyoruz ikisine. Şu şekilde yarım vuruş olduğu için direkt çekiyoruz arkadaşlar bunu. Yavaş yapıyorum önce. Bu yavaş olanı. Bu şekilde hızlı çektiğimizde de diye bitiriyoruz burada. Yarım vuruş yapıyor sonra sus. 3 üç, üç buçuk vuruşta sus var. Ee, A yazıyor, B yazıyor. Orada şimdi ben ikisini göstereyim size. A dedi tabi yukarıdaki oluyor. Nasıl oluyor? 8 bağ 8 bağ gidiyor. Önce bir hemen onu göstereyim. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. B'de söyledi şu oluyor. Yani komple 16 bağlıyor. Bir ölçüyü aslında bağlamış oluyor. Gibi gidiyor. Siz ikisini de çalışın. Ben size A'yı yapmış olayım. Yani 8 bağ 8 bağ. Baştan sonra çalayım. Zaten gösterdiği de aslında hepsinde 8 var gösteriyor. Evet 195 Sure.